Ezel lütfen söyler misin ablama yalnız kalmak için doğru bir zaman değil şimdi.
Bahar ne yapıyorsun?
Abla ne yapayım, dinlemiyorsun beni. Ezel arkadaşın değil mi? Onu dinle bari. Teyzemin evine gidecekmiş tek başına.
Yalnız kalmak istiyorum. Hakkım değil mi?
Hayır, sen kendini bırakmak istiyorsun. Biz varken de yapamıyorsun, ondan gitmek istiyorsun.
Bunları sonra konuşalım. İşi vardır Ezel'in.
Hayır abla, Ezel kalktı senin için geldi. Lütfen söyler misin Ezel? Abla, biz senin en yakınınız. Seni dinlemeyeceğiz çünkü seni çok seviyoruz.
Hayır.
Ezel lütfen.
Bahar doğru söylüyor Eyşan. Seni yalnız bırakmıyoruz. Çünkü seni çok seviyoruz.
Tamam. İlle de gitmek istiyorsan git. Ama tek başına değil. Ezel'le. Beni almıyorsan onunla git bari. İçim rahat etsin, tamam mı?
Günahkarlar sessizliğe saklanır. Çünkü bazı günahlar o sessizliğin kendisidir.
Teyzemin evine ilk gittiğim zaman kendi kendime söz verdim biliyor musun? Bir daha kaçmayacağım dedim. Bir daha asla yalan söylemeyeceğim. Onca şeyi geride bırakıp hala kim olduğunu bilmemek nasıl bir şey bilir misin?
Bir fikrim var.
Her şeye baştan başlayacağım dedim kendime. Ne kadar zor bir şey o biliyor musun?
Doktoru buldular. Evet, baştan başlamakla ilgili birkaç şey biliyorum. İlk işlediğin günah, sadık bir sevgili gibi bir gün ona dönmeni bekler. Hepsi ilk akıttığın kana varır.
Hayatımın en güzel iki senesi geçti burada.
Yukarıda ne var?
Bir şey yok.
Hiç mi bir şey yok?
Odam var.
Bana göstermeyecek mi?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet. Eyşan. O zaman o ilk güne geri dönebilirsin. Eyşan. Aynı hazzın peşinde, aynı günahı defalarca işleyebilirsin. Ama günahın sevdiğini öldürmekse eğer, cezan tekrar tekrar öldürmektir ellerinle onu.
Geldin. Buradasın. Ağlama. Ağlama.
Benim Eyşan. Benim.
Ama benim istediğim sen değilsin ki.